İzmir çok büyük bir değişime hazırlanıyor. Binali Bey ve bugün açıklanacak İzmir İlçe Belediye Başkan adaylarımızla inşallah İzmir'de çok farklı bir sonuca hep birlikte imzamızı atacağız.
Özel dershanelerin faaliyetlerinin daha önce açıkladığımız gibi 1 Eylül 2015'e kadar sürdürülmesi, bunların özel okula veya başka bir özel öğretim kurumuna dönüşmek isteyenlerin desteklenmesi, öğrenci etüt merkezleri ve buna bağlı hükümleri içermektedir. Çok pozitif bir düzenleme yapıldığı görüldü. Arkadaşlarımız katkılarını sundular ve olumlu bulunarak da imzaya açıldı.
Medeniyetin özü taş değildir, kum değildir, beton değildir. Medeniyetin özü asfalt değildir. Medeniyetin özü güçlü silahlar hiç değildir. Hatta medeniyetin özü tek başına insan dahi değildir. Medeniyetin özü aşktır ve o aşktan hasıl olan ilimdir.
Önemli bir adım. Yargı içerisinde 3 tane farklı ağır ceza mahkemesi uygulaması, 3 ayrı soruşturma usulü uygulaması sona ermektedir. Hayırlı olsun diyorum.
Şu anda bize yolsuzluk iftirası, rüşvet iftirası atanlar aslında çok büyük bir soygunu, milli irade hırsızlığını örtme çabasının ve telaşının içindeler. Belli lobiler, belli kapalı oda toplantılarını şu anda yürütenler de onlar. Niçin? Dertleri şu: bizi rahatsız etmeyecek bir iktidar gelsin. Ya bu seçim zaten yerel seçim. Buradan o beklediğiniz neticeyi alamayacaksınız. Ve 30 Mart'ta da yine AK Parti sandıklardan evvelallah gümbür gümbür bu ülkeyi aydınlatarak geliyor, gelecek. Gezi olayları sırasında unutmayın, Kadıköy'de eylem yapanlar, polisle çatışanlar o gün duvara bir slogan yazdılar. Bu sloganı asla unutmayın sevgili kardeşlerim. Neydi o slogan? Bu çok önemli. Zulüm 1453'te başladı.
Kardeşlerim, CHP zihniyeti budur. Konstantiniye'yi İstanbul yapan ecdadını zulmeden olarak görenlerin bu şehre verebileceği hiçbir şey yoktur. Özellikle tercihli ticaret anlaşması çok ama çok büyük önem arz ediyordu. Bunun imzalanmasından duyduğum memnuniyeti ifade etmek isterim.